Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da arkadaşlarınızla oynuyorsanız, saklambaç arkadaşlarınızla oynuyorsunuz. Ebenin hiç görmeyeceği yerlere bakacağız. Hadi hemen başlayalım. Arkadaşlar birinci yer bir gizli geçit. Motorla hemen gidelim. Hastaneye, hastanede. Şöyle gidiyoruz. Arkadaşlar geldiğinizde şu gizli geçite giriyorsunuz. X-ray odasındaki gizli geçite. Şuradan bunun arkasına giriyorsunuz. Sarı duvara yürüyorsunuz şöyle. Gizli geçit çıkıyor. Masanın altındaki düğmeye basıyorsunuz. Basayım bir. Bastım. Şuraya gireyim. Burada düğme yok değil mi? Yok. Şöyle küçülün. Küçüldüğünüzde şunun altına oluyor mu? Görürler mi? Arkadaşlar avatarınızdan daha çok küçültmeniz lazım. Girilmiyor. Avatarınızdan daha çok küçültüp şu ortadaki sol odaya giriyorsunuz. Şu odaya. Masanın altına saklanıyorsunuz sonra. Çok zor buluyor. <clears throat> Şöyle bir denize gidelim. Sıradaki yerde zaten denizdeydi. Bir büyüyelim. Daha çok büyümeye gerek var mı? Yok. Şu yatağı alıyorsunuz. Denize gelip bu yatağı alıyorsunuz. Nerede lan yatak? Yatağı bulamıyorum. Gözümden kaçıyor ama bulamıyorum. Şu. Bu yatağı alıyorsunuz. Denizin içine yerleştiriyorsunuz. Yerleştirdim mi?
Yerleştirdim. Yatıyorsunuz. Böyle hiç bulamıyor. Bir yerde böyleydi. Diğer yere gidelim. Drone'la ve uçaktan atladığınızda da hiç kimse bulamıyor. Kenarlardan giderseniz, bir de dünyanın dışında uçarsanız hiç kimse bulamıyor sizi. Şöyle yaparsanız. <clears throat> Drone'a gidelim be. Gidiyorum. <clears throat> Geldim. Şöyle. Ha. Yine. Hop. Dünyanın dışında uçarsanız kimse göremiyor resmen. Dünyanın dışına doğru gidelim. Buraya zaten saklanacağınız aklına gelmez ebenin. Buralarda da uçabilirsiniz. Böyle. Paraşütle de gelebilirsiniz buraya. Yani iki yol var. Paraşütle başka yerlere de gidebilirsiniz. Paraşütle daha zor oluyor ama. Buna daha kolay. Adam drone'a mı gidiyor? Şuradaki adam. Bir bakayım ona. Bisiklet alayım. Böyle böyle de sürülüyor muydu? Neyse geldim. Adam şeytan çıktı. Oyundan çıktı zannettim. Neyse diğer yere gidelim. Bu sefer bisikletle gideceğim daha hızlı gitmek için. Kaldım ben. Hı. Diğer yere gidelim. Dördüncü yere. Ay beşinci yere. Beşinci saklanma yeri. Bir de uçaktan vardı. Onu da saydım mı? Dört oluyor ya. Gidiyoruz.
Son yer gideceğimiz yer. Ağaçların içi. Şöyle. Okulların yanında ağaçlar var ya. Ağaçların içi. Ağaçların içine böyle girebiliyorsunuz. Beşinci ve son yerde böyle. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Oynamamı istediğiniz bir oyunu yorumlara yazın. Görüşürüz. Bay bay.